Çocukları tedavi etmek hem çok zordur hem çok kolaydır bizim için. Kolaydır çünkü büyüyen, gelişen canlılar olduğu için çocuklar tedaviye çok iyi yanıt verebilirler. Ortopedinin kelime anlamı zaten düzgün çocuktur. Ortos, paidos, düzgün çocuk anlamına gelir. İlk çıkışı da öyledir. Çocuklar büyüdükleri için, geliştikleri için ve ergenlik çağının sonuna kadar büyük bir değişime uğradıkları için kas iskelet sistemi de e, tedaviye çok iyi yanıt verir. Büyüklerden birinci farkları budur. İkinci farkları bu büyüme devresi içinde, gelişme devresi içinde onlara kas iskelet sistemi ile ilgili verilecek bir düzeltici yön daha iyi sonuçlanır. Genellikle e, hayat boyu devam edecek bir iyilik sağlanabilir. Bir kurtarıcı yöntem değil, bir hayat boyu iyilik sağlayıcı yöntem olabilir. Ama bunun yanında bir yetişkin gibi ortopedik sorunlarla ilgili sabır göstermesini bekleyemeyiz. Bir an önce sonuç almak ister çocuk. Ee, tabii bu burada çok e, kutsal olan bir şey de çocuğun daha çabuk sonuç almak istemesi onun büyümesindeki hızla birlikte daha çabuk sonuç verir. Mesela bir erişkinde bir kırık üç ay, dört ayda tam kaynamasını bulurken çocukta bir buçuk ay içinde bu oluşabilir. Çocuklara düzeltmeler daha çabuk sonuç verebilir. Ama büyümeyle birlikte bu düzeltme bir kenara bırakılırsa o anlamda da hızlı bir şekilde geri dönüş olabilir. O bakımdan çocuk ortopedik sorunlarının hem zor hem kolay yönü vardır. Bunu dengede tuttuğunuz takdirde e, tıbbın en yüz güldürücü branşlarından biri çocuklar için ortopedidir.